Zeynep, şu yeni evlenen çiftin e, ilk günkü hikayelerini anlatır mısın?
<laughs> Şimdi eski zamanda bizim arkadaş evleniyorlar. Ondan sonra şimdiki gençler gibi şanslı değil eskiler. Neyse onların da e, yatak odasında gerdek gecesinde gece lambaları yokmuş, tamam mı? E şimdi eski çiftler de birbirlerini şimdikiler gibi gezmek, tozmak, oynaşmak yok haliyle. Utanmak var. Eşler birbirinden utanıyorlar. E, lambayı açmışlar. Apaydınlık ışık <laughs> kapatıyorlar, kapkaranlık. Demiş ki kocası, dur ben bir çözüm buldum. <laughs> Gazete kağıdını bağlamışlar lambanın etrafını huni gibi. <laughs> Tam yatağa girmişler. <laughs> Ortalık alev ateş. Sen ampul gazeteyi yak. <laughs> Ne çekti bu eskiler?